Sarı mikrofondan aldığımız garip enerjiyi gülme enerjisine çevirebiliriz diye umuyor ve devam ediyorum.
Çok iyi ama.
<laughs> Oğlum hayvanlar böyle şeylerden çok korkuyorlar. Kıyamam. Geçen havai fişek patladı. Sokaktaki köpek o kadar korktu ki. O kadar korktu ki sakinleştirene kadar canım çıktı.
Kanka bu korkmayıp peşinden gitmeye
<laughs> Hayır, o da korktuğundan yapıyor işte. Anlamıyorlar ya ne olduğunu.
Ha, bulamıyor ya şeyi. Aç.
Ne yapıyorsun? Su mu dolduruyorsun? Pis. Pis su. Evet.
Abla iyi de benim bu kadar malzemem varsa zaten temiz suyum da vardır be.
Taş da koyun. Kum koydun. Biraz daha taş koyun. Anladım. Hani kanka benim anlamadım. Yanında temiz su yok da bu kadar malzeme mi var ya?
<laughs> Ne oldu lan? Bayağı iyiydi bu arada dövüş.
Onu kesmenin bir yolunu bulmam lazım. Hacksaw. Ah, bir testeremiz eksik.
Ananı sikeyim bu arada. Ben bile korktum biliyor musun? Ben bile korktum.
Hacksaw. Ah, bir testeremiz eksik. Ananı satayım! Siz kimsiniz şerefsiz boklar? Ulan kodum
Biri Mete'ye benziyor yazmış ya. Mete zaten.
oyunu ya vallahi delireceğim ya.
Video biraz eski galiba.
Be.
Sekizliler çıkmamış daha.
Dünyanın en fake videosu bu.
Oha!
Buffy, you snore too damn loud. If you don't snore tonight, I promise I will bring you to the beach tomorrow. Deal?
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu adam gerçekten soruyorum. Bir dönem var mısın yok musun da yarıştı mı?
Yarışmadı, kutu açtı.
Evet işte. Var mısın yok musun da böyle biri vardı. Bu o adam mı?
Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir.
Quick research.
Ben de hatırlamıyorum.
Telefonların üstünde limon sıktığını niye kimse sormuyor?
Şırdancı Mehmet var mısın yok musun?
MasterChef diyorlar.
Yok kanka, o değilmiş.
MasterChef'te yarışmış kanka.
Hayır ama var mısın yok musun da buna çok benzeyen bir adam vardı.
Ben de hatırlıyorum. Böyle bir herif vardı.
Çok benzeyen hem de.
Bıyıklı.
Peki neden telefonlara limon
<laughs>
Oğlum benim sesim gelmiyor mu?
sıktı? Geliyor kanka, duyuyoruz.
Geliyor.
Ha okey.
MasterChef'te yarışmış Mert. Evet, başka info var mı kanka?
<laughs> Kanka ne bileyim siklemeyince çok şey oldu.
Başka nerede yarışmış?
MasterChef. Bu arada MasterChef'te de yarışmış İsmet.
Ha bir de şey MasterChef.
Ne?
MasterChef
İsmet MasterChef'te yarışmış mı? Bir baksana.
Bir bakayım. MasterChef'te de yarışmış.
MasterChef'te de yarışmış.
dedim. Aynen.
Başka nerede yarışmış?
Vallahi İsmet söylemişti geçen aynen.
MasterChef'te. MasterChef Türkiye.
Anladım. Tamam abi, tamam.
Neden amına koyayım ya?
Neden gerçekten hani onlarla bir olay da yapmadı?
Neden olmasın?
<laughs> Bir de öyle var, evet, farklı bir bakış açısı, doğru söylüyorsun.
Evet.
<laughs>
Aynen kanka.
<laughs> Çift başlı zurna mı?
Dediğinizi kabul edin, anlaşalım yani. Bakın kardeşim, bak ondan biri çıkarın. Ondan biri çıkar. Çok basit matematik. Bak ondan biri çıkar. Kaç kaldı geri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Matematiği yanlış biliyorsun oğlum. 9 kaldı amına.
Beyefendi, sizce hangi suçlara idam cezası verilmeli?
Maske tak, gözlük takanlara.
Şimdi size bir tane orospu çocuğunu göstereceğim. Ben Instagram'da kız bakıyorum. Tinder'da kız arıyorum. Orospu çocuğu çıkmış uçakla sevgilisinin adını şey yazıyor. Gökyüzüne yazıyor. Ananı sikeyim seni.
Oha lan.
Yazıyor. Gökyüzüne yazıyor. Ananı sikeyim seni.
Bunu bayağı yapıyorlardı Amerika'da.
Canım deme bana.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader izin ver de o zaman kendime.
Seni gebertirim be.
This dog has a condition where every time
Gökçe ama
Canım deme bana.
Gökçe ama izin
Gökçe deme bana.
Birader izin ver de o zaman kendime.
Seni gebertirim be.
This dog has a condition where every time it gets excited, it faints for about a second. The owners checked in with various doctors to see if it was something serious like a seizure, but turns out it's completely harmless. The owners state that their dog is very happy and doesn't seem to be bothered too much by this neurological condition.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir çar lan?
Bug'a giriyor.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Hey, dude, throw this mint. Let me see if I can catch it. Oh, yeah, all right. Oh, let me just grab another one. No, it's fine. Okay. I can just grab another. Again.
In the toilet? Again. Okay. Oh, yes! Now you catch it. Yeah, not a... Oh.
Bitch. Le nez. Lève. C'est bon, c'est bon.
Komik değildi.
Ulan Euro Truck makasları özlenmedi mi be?
Ne yapıyor ya?
Oha! Senin anan sikişiyor. <laughs>
Demiyor. Spoiler.
Nasıl yani amına koyayım?
Devamı daha iyi, devamı daha iyi, devamı daha iyi. Bak.
Baba ben bu çocuğu tanıyorum.
İzle izle. İzle.
Bir şey söyleyeceğim. Ben o çocuğu tanıyorum. O çocuk kurgu zaten bu olay ya.
Ben de tanıdık bir simaya sahip.
Bu çocuk YouTube şeyi var. Kanalı var. Sosyal deney falan yapıyordu. Bahçeşehir'den bir çocuk.
Is it going?
Good. How about you?
I'm stealing your backpack. Eat my dust.
Hey, what's up? I see you checking me out. Yeah, that's that 2020 Bentley, man.
I like it.
Yeah, you got a boyfriend?
No.
No?
Mm-mm.
You want me to show you the car?
Yeah.
Oh, let's go. It's nice.
You serious? You serious?
What?
Oha! Nasıl yani baba?
Yeah.
Oh, let's go. It's nice.
Dünyanın en fake videosu.
Evet bayağı fake bu arada da böyle bir şey olsa tadım kaçardı.
You serious? You serious?
What?
What are you doing here? Ya oğlum kıyamam lan, ağzını istediği gibi açamıyor.
What?
Oh, what happened?
Oh, look at him put his hand on it.
What happened?
Yazık, hayvanla dalga geçiyorlar ya.
Bayağı tadı kaçtı bu arada.
Üzüldüm.
Oh, now he's sad.
Hadi uza.
Bursalılar seri üzgün.
Küstü işte hayvan.
<laughs> Dönüp adamı yese peki.
He's so offended right now.
Seven. Come here.
Seven. Come here. Come here. Seven. Come on, big guy. Seven. Bro, that was your fumble, not mine. Come on.
Değerli zamanımı nasıl çalarsın? Hadsiz!
Hiç komik değil bu.
Ananı sikim, kusacağım şimdi.
Çekme bize emmoğlu. Niye lan emmoğlu? Baklava yapanı kim ver? Emmoğlu.
Pazarda telefonu arka cebime koyup kimin baktığını görmek istedim. İyi de biz senin kim olduğunu bilmiyoruz ki. Yani o da önemli değil mi böyle durumlarda sizce? Efe Uygaç Gangsta Paradise mı?